Merhaba.
Merhaba.
Rize Artvin Havalimanı uçuş seferleri ve fiyatlarından memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim. Özellikle havaalanımız e, açıldığında çok sevinmiştik. Fiyatlar çok fahiş, uçuk. E, Arada bayağı bir fark var. Artı seferler her zaman rötarlı kalkıyor. Onun için hiç memnun değilim. Maalesef ki ve maalesef Trabzon'dan uçuş yapıyorum.
Peki yetkililere buradan ne söylemek istersiniz?
Yani buna bir düzen getirilmeli. Neden uçuşlar sürekli rötarlı kalkıyor? Buna bir çözüm bulsunlar yani.
Seyahati rahat. Sadece sefer sayıları az. Bir de biraz da fiyatlarında bir iyileştirme olursa çok daha iyi olabilir.
Yolcu Trabzon'a gidiyor. Trabzon'dan daha uyguna uçuşlar var. Burada daha pahalı. Bu bir. İkinci bir şey, uçuş eksikliği var. Halk gerçekten zor durumda. Bunun bir an önce giderilmesini talep ediyoruz.
Havalimanından memnunuz ama fiyatlardan pek memnun değilim. Ben sürekli mesela İzmir'e giden bir insanım. Trabzon daha uygun olduğu için Trabzon'u tercih ediyorum.
Peki yetkililere buradan ne söylemek istersiniz?
Seferlerin artmasını ve fiyatların biraz daha uygun olmasını söylemek isterdim.
Rize Artvin Havalimanı'ndan hiç uçuşunu yaptın mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü Trabzon'dan daha rahat oluyor. Bir de fiyat olarak orası daha iyi geliyor.
Seferler şu anki durumda daha çok az, daha çok arttırılması lazım. Ayrıca fiyatların biraz daha uygun olması halka daha iyi olacağını düşünüyorum.
Rize Artvin Havalimanı uçuş seferlerini, fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Doğru soru için ilk önce çok teşekkür ediyorum. Görsel basınınıza da çok teşekkür ediyorum. Çünkü Rize'nin kanayan yarası olarak biliyorsunuz biz esnaflar bu konudan çok şikayetçiyiz. Memleketimizde olan havalimanını hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Kullanamama sıkıntılarımız ortada. Rize'den gerekli sefer sayılarının çok az olması, e bugün Trabzon'la bakıldığı zaman sürekli bilet fiyatları arasında uçurumların olması, bin lira bin beş yüz lira gibi farkların olması bizim kendi havalimanımızı kullanmamıza büyük bir engel oluşturuyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan biz de ricada bulunuyoruz esnaf olarak. Bu konunun çözülmesini istiyoruz. Yani bugün Rize iyi bir memleket, yani güzel bir memleket. Havalimanı yapılmış ve biz bunu kullanmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.